Mecliste Sağlık Bakanlığı bütçe görüşmelerinde gündem şehir hastaneleriydi. Muhalefet devletin ödeme garantilerini hatırlattı. Hastaneye değil ranta karşıyız dedi.
Şehir hastanelerinin kara delik haline dönüştüğü ortadadır. Sağlık Bakanlığı'nın yüz on altı milyarlık bütçesi içerisinde neredeyse yüzde yirmisi bu on yedi bin sekiz yüz yatağa ayrılmış durumda.
Bir adam geliyor, iki yüz elli milyon dolar harcayarak bir hastane yapıyor. on beş yirmi beş sene işletip bir milyar dolar geri kazanma garantisi veriliyor. Her il muayene için, tetkik için hasta garantisi veriliyor.
Şehir hastaneleri şirket hastaneleri olup kamudan özel şirketlere para aktarmanın bir paravanıdır ve Cumhuriyet tarihinin en uzun süreli soygun sistemidir.
Yapımından verilen garanti tutarlarına kadar maliyetiyle, bütçe etkisiyle muhalefet on üç şehir hastanesinin döviz kurları karşısında gün be gün artan yükünün hesabını sordu Sağlık Bakanlığı'nın bütçe görüşmelerinde.
Döviz garantili giderlerle ilgili yirmi iki milyar T L tutuyordu. Hortum görevi gören şehir hastanelerine verilen o döviz garantileri şimdi hesapladık, otuz milyar T L'yi geçmiş.
Şehir hastaneleri, şehir hastaneleri üç yıl içerisinde yirmi beş bin yatak kazandırmışız. yirmi beş bin yatak daha kazandıracak yeni yatırımları hizmete açmak için mücadele ediyoruz.
Şehir hastanelerini Danimarka'ya satıp bir de üzerine hasta garantisi ücret ödemektir mandacılık.
Kamu özel işbirliği yapılan Yap İşlet Devret projesi şehir hastaneleri için Cumhurbaşkanı devletin bütçesinden bir kuruş çıkmıyor demişti. Muhalefet rakamlarla o sözleri hatırlattı.
Hani Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kuruş bile harcamadan yapıyoruz demişti ya, şehir hastaneleri dedikleri gibi değil. iki bin on yediden itibaren bütçeden hizmet ve kira bedeli adı altında büyük paralar ödenmektedir.
Hastaneyi nereye bırakırlar? Devlete bırakırlar. Ve bizim cebimizden de bir kuruş çıkmaz.
on üç hastaneye ayrılan kira bedeli on dört milyar lira. Hizmet alımları yedi buçuk milyar. Yani bütçenin beşte biri demek bu. Biz hastanelere karşı değiliz. Biz ranta karşıyız. Şehir hastaneleri Sağlık Bakanlığı bütçesini esir almış.
Bakın bu belgenin altında kimin imzası var? Dönemin Sağlık Yatırımları Genel Müdürü Ahmet Burak Yaşar, Şuayb Birinci, Eyüp Gümüş. Bakın bu üçlüye lütfen dikkat edin.
C H P'li Fikret Şahin ise Isparta Şehir Hastanesi'nin ihalesinde usulsüzlük ve yolsuzluk yapıldığı iddiasını gündeme getirdi. Projenin ihalesi yapılmadan temelinin atıldığını.
Isparta Şehir Hastanesi ihalesini verdikten bir ay sonra hep birlikte İngiltere'ye gidiyorlar. Bir tarafta kapitülasyon belgesi, diğer tarafta ihale fesat karıştırma belgesi götürmüşsünüz İngiltere'ye Türkiye'nin sağlık sistemini teslim etmişsiniz. Biz yerliyiz ve milliyiz. Bunun neresi yerli ve millilik?